Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün haftanın son işlem günüydü. Endeks bir eksi bir artı. Sonuçta artıda kapattı kırk iki puan. Yani yatayda doldur boşalt günlük işlemlerini yapıyorlar. seksen sekiz milyar hacim. Ya normal. Piyasaya göre normal. Ben Cuma'ya belki eksi kapatırlar diyordum ama kapatmadılar. Çünkü Orta Doğu'daki patırtı kütürtü daha nereye gideceği netletme, netleşmediği için pozisyon alamıyor arkadaşlar. Çok özel bir şey yok. Hafta sonuna risk almaya değer buldular sanırım. Artı kapattılar. Arkadaşlar bugün e, Tüpraş tekrar bir bakacağız. Ben Tüpraş Eylül ayında falan bakmıştım. E, ama tekrar Tüpraş'ı bir bakalım. Çünkü birçok hisseden ayrıştı. Yani bilançosu çok çok mükemmel gelmişti bana göre. Ee, savaş ortamında gidemedi. Yani bilançonun avantajını yatırımcıları sağlayamadılar. Götüremediler yukarı. Ama bir haftadır bir haftadır kıdım kıdım adım adım yukarı doğru gidiyor. Bana göre bayağı prim yaptı. İyi de prim yaptı. Bir tekniğini bir bakalım istiyorum. Ve elinde taşıyan arkadaşlar için bir yol haritası olsun. Arkadaşlar bu, ben bunun grafiğini hiç ellemiyorum. Bakın eski attığım trend, e, trend kanalları, trend çizgileri falan hepsi duruyor. Şimdi onlara bir bakacağız. Ne yapmış, ne etmiş arkadaşımız. Şöyle bir yakınlaştıralım. Şimdi ne günden itibaren gidiyor bu arkadaş? Ayın yirmi altısından beri. Ayın yirmi altısı ne güne denk geliyormuş? Şöyle bir bakalım. Ee, şöyle bir geri dönelim. Ayın yirmi altısı Salı günden beri gidiyormuş abiler. Salı günden beri gidiyor. Nefes almıyor. Sadece şurada bir durakladı. Ayın otuz birinde son gün durakladı bir. Ben burada herhalde tekrar test etmeye geri gelecek diye e, bir düşündüm. Yani şüpheli bir durumdu ama dinlemediler. üç gündür e, yapabileceği güzellikte gidiyor. Yatırımcısını en azından üzmedi, eksiye vermiyor. Şimdi arkadaşlar ne yapmış şu an için on günlüğümüz yirmi günlüğü kesmiş ortalamada. Gayet iyi. Bakın şu bizim düşüş e, takoz bir kanaldı. Dar bir kanal. Takoz diyoruz biz bunlara. Bunun içerisinden attı arkadaşlar. Hem yirmi günlüğün üzerine attı hem kanal dışına attı. Bunun binilecek yeri burasıydı. Ha niye binmedik? Evet, savaş ortamında birisi bir füze fırlatır. Borsayı dipten toplarız arkadaşlar. Her şey bir risktir. Risk alan kazanır. Ben risk alamadığım için pozisyon Almadım. Yani almış gibi yalan söylemenin bir mantığı yok. Şimdi bu arkadaş nereye kadar gider? Şurada da M A C D de sıfır noktasında artıya geçti. iki üç gündür aslında. Ama çok yüksek değil barlar. Kötü de değil. Çünkü genelde Tüpraş bu şekilde oluyor. Ben bunun momentum ve R C'sine falan baktım. Fena değil. Hatta bugün çok iyi gözüküyor M A C D'de. İnşallah pazartesi de herhangi bir problem olmazsa bu hisse yoluna devam eder diye düşünüyorum. Nereye kadar gider arkadaşlar? Bakın bir önceki zirvesi ve ee, Fibo zirvesi de burada. Fiyat seviyesi burada. Hedef seviye. Neresi burası arkadaşlar? yüz altmış altı. yüz altmış altı olur. yüz yetmiş yedi olur. Önceki zirve tam kaçmış? yüz altmış altı yirmiymiş arkadaşlar. Bu yüz yetmiş olur. yüz altmış beş olur. Ama bu zirveyi buralarda bir test etme ihtimali var mı? Var arkadaşlar. Piyasa bozulur. Buradan döndürüverirler. Tekrar pivot desteği kontrol etmeyi deneyebilirler. yüz günlük de burada. Onu test etmeyi deneyebilirler. Bunlar olağan akışı içerisinde olan şeyler. Trendi bozmuyor sonuçta. Günlük alsatçı değilseniz, orta ve uzun vadeciyseniz bunlar sizi etkilemiyor olmuş olması lazım. Çünkü elinizdeki malın bir, bir parçasını satıp buralarda doldur boşalt yapmayı deneyebilir. Hisse adedinizi çoğaltmaya gidebilirsiniz arkadaşlar. Buna kuyumcu taktiği diyoruz. Bu şekilde bir hisse adedi çoğaltmaya gidebilirsiniz. Uzun vadeli portföy taşıyıcılar için söylüyorum. Alsatçılar için bunun bir önemi yok. Karı bulduğu zaman yapıştırır. Şimdi dediğim gibi bu zirveye gelecek. Bu arkadaşın yukarı, yukarı gidiyor diyebilmemiz için şunun üzerine atıp, yani kaçmış bu çizgi? yüz altmış beş kırk yedi arkadaşlar. Önceki zir-, yani zirvede yüz altmış altı. Bunun üzerine atıp en az burada üç gün bir kalıcı olduğunu görmemiz lazım. Burada kalıcı olduğu yönünü yukarı doğru döndürdüğü an Tüpraş aldı başını gidiyor diyeceğiz. Şuralardan bir tane daha atacağız. Fibonacci destek direnç noktası hangi fiyatlara ulaşabileceğiyle ilgili kısa ve orta vadede yorumlarımızı yapacağız arkadaşlar. Şimdi eğer buradan arkadaşlar bırakırlarsa nereye gelir? Önce şuraya bir test eder. Neresiymiş burası? kırk bir buçuklar. yüz kırk bir buçukları falan bir test eder. Oraya kırarsa hem Fibo burada, Fibonacci, hem de bir önceki düşen kanalın, e, üst çizgisi burada destek oluyor. Ve yüz günlükte burada arkadaşlar. Nereye gelecek? yüz otuz üç yetmişler, yüz otuz üçler bandına Burayı bir destek almaya çalışacak arkadaşlar. Bana kalırsa buraya gelir, buradan bir destek alırsa şurayı güçlü kırar. Şimdi bam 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 git buralarda bunun gücü, nefesi tükenir. Ekstra bir şey olmazsa tekrar buralardan geri döner. Ama buralardan düzeltme yapar da hızlı geçerse burayı daha rahat, daha hızlı geçer diye tahmin ederim. Şimdi eğer yüz otuz üçü kırdıysa, yüz otuz üç kırarsa nereye gelir? Şuralarda bir oyalanır. yüz yirmi dokuzlarda hafiften bir oyalanır. Çünkü buralarda da dip seviyeler var. Hem de düşen trendin trend destek seviyesi. Burayı kırarsa nereye gelir? Hiç lamıcımı yok. Bizim Abbas yüz on dört seviyesine gelir arkadaşlar. Bu buraya gelene kadar da iki yüz günlüğü buraya çağırır diye umuyorum. Çok büyük bir ihtimal buraya gelmişken iki yüz günlüğü test edeyim derse yüz beşleri test eder. Yani diyeceksiniz ki bana şimdi lan bilanço şöyle geldi böyle geldi. Bu hisse şu an yüz kırk, yüz kırk altıda, pardon yüz kırk dokuz, yüz ellide. Sen bunu buraya nasıl gelir dersin. E gelir abiler. İzlerseniz görürsünüz. Gelir gelmez diye bir şey yok. Ha bu hissenin buraya gelmesi değerinin bu aldı, bu olduğu anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bunun adı borsa. En değerli şirket bile düzeltmeleri yapa yapa gider. Yani finansal piyasadan, siyasi piyasadan, dünya konjektüründen her şeyden etkilenir. Bam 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 boşaltırlar. Burada üç gün bir hafta eğlenir. Aynı hızla güm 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 yüz altmışa geldiğini görürsün. Bunu bir hisseye aşık olup da yok rasyolar bunun bu, temel verileri bu, buradan buraya gelir mi, bu hissenin değeri bu mu filan. Arkadaşlar bunları geçin, böyle bir şey yok. Borsada duygusallığa yer yok. Bu arkadaş gelir düzeltmesini yapar, döner gider geriye. Yani sen orta ve uzun vadeli yatırımcıysan bunun buraya gelip gitmesi seni ilgilendirmiyor olmuş olması lazım. Onun için böyle duygusal yaklaşımlarda bulunmayın. Gelir gider. Bakmışsın bir anda yüz doksan yapmış görürsün. E yani bu, bunun adını borsa deniyor. E, duygusal yaklaşmayın. Gözünüzü kapatın. Hisse adını kapatın. Teknik ne diyor? Arkadaşlar ona göre bakın. Biz bu arkadaşın ben yukarı gideceğini umuyorum. Bakın şu kanalı şöyle bir çalıştıralım. Bir uzatalım bakalım ne yapmış. Geçmişe dönük bizim kanallarımız çalışıyor mu? Çalışmıyor mu? Bir bakalım. Şöyle bir uzatalım. Abi uzattık. Şimdi ne yapıyor? Burada geçmiş. Bak kanalın içerisinde hiç durmadan hareket etmiş. Bugün o kanalın üzerine oturmuş. Bu arkadaş nereye gelecek? Dangırt yavaş yavaş bu zirveyi test edecekmiş gibi gözüküyor. Yani kanalı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu turkuaz çizgiyi. İçerisinde hiç oyalanmadan üstünü geçmiş. Bugün üzerine oturmuş. Biz bunu bir kanal boyu daha alsak bir üst çizgi yine gidecek. Bakın ben onu bir uzatayım. Nereye gidiyor bir görelim.
Aha da bir uzattık bir boy, bir boy kadar da. Bu yavaş yavaş aha buralara gidecek. Bu zirveye ulaşır bu kanalın üzerinde. Bunu o şekilde değerlendirebiliriz arkadaşlar. Demek kanallarımız çalışıyor. Boşa çizgi çizmiyoruz. Resim yapmıyoruz. Yani bu tekniktir, matematiktir. Ona göre yapıyoruz. Ben ben böyle zevk aldım, böyle keyif aldım diye bir trend çizmiyorum arkadaşlar. Matematik neyi öngörüyorsa ona göre yapıyoruz. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda yazın, cevaplayayım. Mantıklı sorulara elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Göremediklerim olduysa, karışanlar olduysa da kusura bakmasınlar, onlardan özür diliyorum. Çünkü e, cevap vermeye çalışıyorum. Sonuçta işin ucunda para var. Hedef belirlemeye çalışıyorsunuz. Videomu beğenir, altına bir kelime de olsun yorum yaparsanız çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olun ve bildirim zilini tıklayın. Beni mutlu eder, memnun edersiniz. Görüşmek dileğiyle. İyi hafta sonları.